Bir daha. Mi, re, re, mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re. Hiç durmuyoruz. Hızlanmışsınız. Kolay değil bu yani. Hiç bırakma. Çok güzel gidiyor. Bir daha. Fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, do. Bir daha. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, re.
Adım Doğan, soyadım Güneş. Edremit Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 17 yaşındayım. Açıkçası yani yapacak bir şeyim yoktu. Bir zevk için başladım, bir hobi olarak başladım bu kursa. Şu anlık güzel gidiyor. Hocamdan da derslerimden de memnunum. Mutluyum yani açıkçası. Bayağı büyüktü açıkçası, hoşuma gitti büyük olması. Yani temiz, hoştu. Ailem vesilesiyle öğrendim. Bir arkadaşım gidiyormuş bağlama kursuna. Böyle böyle gitar kursu var, gelmek ister misin dediler. Ben de olur dedim. Öyle başladım.
Evet. Mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do.
İsmim Ece, soy ismim Akdeniz. Şehit Mustafa Serim Fen Lisesi'nde okuyorum. 10. sınıfım, 15 yaşındayım. Önceden zaten biraz biliyordum. Gelmeden önce birkaç nota akor biliyordum. O yüzden istekliydim de. Benim için güzel oldu. Baktım içeride oturma alanı çok güzel. Ondan sonra bir de çok fazla oda var. Güzel, gayet büyük, geniş, rahat. Annem internetten duymuş, o da bana söyledi.
Mi, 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 mi. Evet. Çok güzel gidiyor. Evet, öğrenciler çok hızlı. Verdiğimiz ödevleri gerçekten disiplinli bir şekilde çalışıyorlar. Ve gün geçtikçe de daha da hızlanacaklarını düşünüyorum. Öğrenciler çok yetenekli. Gençlik merkezimizde hem gitar hem bağlama kursları devam ediyor bu arada. Her gün saat 4 ile 8 arasında kurslarımız devam ediyor gençlerimizle, çocuklarımızla. Grup grup, tek tek, bireysel olarak da derslerimiz devam ediyor. Ve çok hızlı gidiyorlar. Gerçekten bu mutluluk verici bir şey. Ben gerçekten memnunum öğrencilerimden. Ve ileride de çok daha güzel etkinliklerde rol alacakları da kesindir.